Oyunza kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir oyun oynuyoruz. Şu an Granny bir yerlerde saklanıyor ve bizi bulmaya çalışıyor sanırım. Ve biz de ondan kaçmaya çalışıyoruz. Bakın şurada bir Luna Park var. Ve ben şuna basacağım şimdi, butona bastığımda burası çalışacak galiba. Basıyorum. Wow, çalışmaya başladı. Şimdi hemen bunu tutayım. Of, olamaz, kaçırdım. Şöyle bir daha bir daha bir daha, hadi. Gel bakalım, gel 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 gel. Yaklaştı yaklaştı. Çok yaklaştı ve tuttum sonunda. İşte dönüyorum şu anda. Bakın bakın bakın. Nasıl dönüyor? Huu! En tepelere kadar çıkıyor ve sonra yavaşça iniyor arkadaşlar. Sonra bakın bir daha döneceğim. Bakın nasıl dönüyorum. Acayip bir Luna Parkmış burası ya. Çok güzel bu bölüm. Bu bölümden tekrar video isteyenler beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz bu bölümden daha çok video gelecek. Şimdi ben asıl Granny'ye bakayım. Bakalım Granny nerede? O beni arıyorsa ben de onu arayabilirim. Aa, burada kocaman bir tren varmış. Bu ne ya? Tren havalandı. Vay, ben onu dokununca tren havalandı. Demek ki bu acayip bir şeymiş. Tutayım. Bakın evet arkadaşlar, gidiyoruz şu anda. Acaba nereye gitsek? Durun, şu evin üstüne çıkacağım. Şu evin üstüne çıkacağım. Hop. İşte evin üstündeyim. Ya çok kolay oldu. Gerçekten buraya çıkmayı başardık. Acaba Granny nerelerde saklanıyor? Şimdi önce şöyle bir etrafıma bakayım. Vay, karşıda bir tane roller coaster, yani tren var arkadaşlar. Acayip bir tren. Şu ağaçtan bakayım etrafı görebilecek miyim? Bakın etraf ne kadar da güzel. Acaba ne tarafa gitsek? Yeni sizlerle biraz daha gezelim. Hala videoyu beğenmeyen varsa arkadaşlar lütfen beğenmeyi de unutmasın. Bakalım acaba bu evde misin? Hayır değilsin. Bakalım başka nerede olabilirsin? Seni bulacağım. Seni bulacağım. Nerelerdesin bakalım? Burada bir gölet var arkadaşlar. Aa, küçücük bir solucan var karşıda. Ona bir merhaba diyelim. Merhaba solucancık. Vay, sen burada geziyorsun demek. Şuna bakın arkadaşlar. Ne kadar da tatlı. Neyse, şimdi biz yolumuza devam edelim. Bakın ne kadar tatlı ya gerçekten. Oo, karşıda korku evi var. Daha önce girmiştik hatırlarsanız. İzlemeyen varsa diğer videolarımıza da baksın. Korku evinde gerçekten çok komik anlar yaşadık Granny ile beraber. Bakalım buralarda neler var. Vay, karşıda bir adacık var. Acaba oraya nasıl gidebiliriz? Oo, oraya gidebilsek var ya çok iyi olur. Ama maalesef hiç teknemiz yok. Önce tekne bulmamız lazım. Bakın burada tarlalar var. Bakın ekinler var arkadaşlar. Burada çiçekler, sebzeler ve meyveler ekmişler. Şimdi biraz daha ileri gidiyoruz. Bakalım hangi Luna Park'a bineceğiz. Bakın işte korku evi burası. Buraya girince var ya labirent gibi çıkamıyorsunuz. Acayip bir şey. Şimdi ben kenardan kenardan en karşıya gökkuşağın olduğu tarafa gideceğim. Bakın tren geçti.
Gökkuşağın olduğu tarafa gideceğim. Ve o gökkuşağın arkasında benim için bir şeyler olabilir arkadaşlar. Onları bulmaya çalışacağım. Bakın burada sevimli bir kedi var arkadaşlar. Kedicik, baksanıza şuna. Çok tatlı. Severim şöyle kedileri. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Burada da küçük tavukçuklar var. Civcivler var, tavuklar var. Acaba hangi evde saklanmış? O kadar çok ev var ki hepsinin kapısını tıklatmaya çalışsam yani gerçekten bütün zamanım gidebilir arkadaşlar. Burada da atlı karıncalar var. Bunu şimdilik bilmeyeceğim çünkü ben tekne bulmam lazım. Karşıya gitmem lazım. Bakalım buralarda tekneler var mı? Şöyle bakıyorum. Maalesef burası plaj arkadaşlar, tekne yokmuş ama diğer tarafa bakabilirim. Hatta şu an tren istasyonuna geldik. Bakın size göstereceğim. Bakın trenlere buradan biniliyor işte arkadaşlar. Hop buradan karşıya geçtim. İşte tam tahmin ettiğim gibi burada varmış. Tekne var, motor var, sandal var, hepsi var arkadaşlar. Ama ben şuna bineceğim arkadaşlar. Hop atladım. Kendim sürebileceğim bir şey bineceğim. Otomatik gitmesin. Şöyle tuttum bunu ve yavaştan gidiyoruz. Bakın nasıl gidiyor. Şöyle biraz da köşeden iteyim. Şöyle it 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 it. Hadi şimdi dönelim. Vay, çok yakına geldik ama hemen inmeyeceğim arkadaşlar. Hemen inmeyeceğim. Karşıdan döneceğim. Daha güzel şekilde park etmeye çalışacağım. Of, dönemedim. Bir daha deneyeyim. Bir daha deneyeyim. Hadi bakalım. Şimdi dön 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 dön. Tamam, sanırım burada yeterli arkadaşlar. Burada oo, olamaz. Yanlışlıkla düştüm. Olamaz arkadaşlar. Ha, neredesin bakalım? Acaba bu parkurda mısın? Bu parkurun sonundaki Luna Park'ta mısın? Neredesin? Seni bulacağım. Demek geziyorsun etrafta. <laughs> Hiç merak etme. Granny herkesi bulur. Granny iş başında. Şimdi şöyle. Ben önce şu parkuru deneyeyim arkadaşlar. Burası çok eğlenceli bir parkur. Yani Granny kazansın diyorsanız lütfen videoya yorum yapın ve beğeni yapın arkadaşlar. Demek ki onu seven çok. O zaman beni sevenler yok mu? Hadi arkadaşlar videoyu beğenelim lütfen ve abone olmayı da unutmayalım. Şimdi şöyle karşıya geçelim. Olamaz. Kafama vurdu ve beni arkaya itti. Demek öyle. Ben hiç pes etmem. Hepinizi yakalayacağım. Geliyorum şimdi. Hop tuttum buradan. Yavaş yavaş gideceğim. Yavaş. Olamaz, bu da ne? İnanamıyorum. Buna yapıştım ve dönüp dönüp duruyor. Nasıl gideceğim ben karşıya? Olamaz. Şöyle tuttum. Ah, bu da kafama vurdu. Uf. Bunlar da ne böyle? Ben buradan çıkamayacağım yoksa? Aman dikkat. Heh, son anda tuttum. Oh, bu da nedir? Oh, gelen geçen vuruyor. Bu da ne? Oh, of, bu da ne? Sıkıştım iyice burada. Ama Granny pes etmez. Granny pes etmez. Granny başaracak arkadaşlar. Ve işte dediğimiz gibi oldu ve Granny başardı. <laughs> Şimdi onlar korksun. Olamaz. En sevmediğim en zor bölüme geldik. Bakalım burayı nasıl geçeceğiz? Şöyle biraz biraz geçmem lazım.
Şöyle geçtim. Heh, şöyle geçtim. Şöyle çok güzel gidiyorum şu anda arkadaşlar. Olamaz be. Tüh. Yine olmadı arkadaşlar. Yine başaramadık. Ama olsun. Birlikte başaracağız. Yapacağız bu işi. Tekrar kalkıyorum ve zıplıyorum karşıya. Şimdi böyle döndüm. Şöyle gittim. Şöyle dönüyorum. Harika. Bitmek üzere. Of, yine mi başaramadık? Ama aklımda çok fena bir plan var. Tam Granny'e uygun bir plan. Bakın burayı nasıl geçeceğim. Ben uzun boylu olduğum için buradan karşıya rahatlıkla geçebilirim. <laughs> İşte bu kadar basit arkadaşlar. Nasıl ama Granny büyük olduğu için karşıya zıplayarak yukarıdan geçtim. <laughs> Şimdi diğerleri düşünsün. Ve ben en son bölümlere doğru gidiyorum. Bakalım bu bölümde beni neler bekliyor. Olamaz, kocaman bir top. Sürekli toplar var arka arkaya. Bakalım bu topları nasıl geçeceğim. Şöyle zıplıyorum. Zıplıyorum. Zıpla, zıpla, zıpla. İşte başardım. <laughs> İşte başardım arkadaşlar. Karşıya geçmeyi başardım. Gerçekten harika oldu. Bakın şuradan buraya geçtim. Şimdi asıl olaya gelelim. Bu dönen şeyin içinden nasıl geçeceğim? İnanamıyorum. Burası gerçekten çok zor. Hop. Küt. Küt. İşte bu kadar basit. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Bunu başardık. Şöyle çıkıyorum. Ve galiba oyunu bitirdim. Evet, bakın etrafıma başka hiçbir şey yok. Ve yeni bölüme geçelim. Vay, bu da ne? Nereye geldim ben böyle? Vay be, kocaman bir yere geldim. İnanılmaz bir yere benziyor burası. Hemen şuna zıpladım. Vay vay vay, nasıl dönüyor? Bakın bakın bakın. Aha, şöyle biraz da kendimi iteyim. Dön bakalım, dön dön dön. Ay, ne kadar hızlı dönüyor. Başım döndü. Olamaz. Maalesef tutamadım arkadaşlar. Denize düştüm. <laughs> Şimdi daha farklı bir bölümden gitmeye çalışacağız. Merdiven bölümünden. Bakın önümde kocaman merdivenler var. Zıplaya zıplaya gidiyorum. Aa, yuvarlanıyorum şu anda. Woohoo! Nasıl yuvarlanıyorum? Bakın bakın Granny'e. Şekilden şekile döndü. Aa, nasıl tuttum duvarı. <laughs> Benden korkun. <laughs> Şimdi diğer tarafa geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım geçebilecek miyiz? Öncelikle burada bir yumurta var. Hemen şunu kutuyu şuraya koyayım. Acaba bu neyi çalıştırıyor onu da bilmiyorum. Yumurtamı da alayım gideyim. Aa, kutuyu da tutmuşum yanlışlıkla. Kutuyu bıraktım. Yumurtamı aldım. Ve bunu karşıya taşımam lazım. Galiba görevim bu. Hemen bunu aldım ve karşıya gidiyorum arkadaşlar. Sakın şu şey bana çarpmasın gondol. Çarparsa gerçekten çok kötü olur arkadaşlar. Karşıya geçemem. Koş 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 koş. Sakın bana çarpma. Evet, başardık arkadaşlar. Süper oldu gerçekten. Şimdi evet, görevi başarmış olduk ve yumurtayı yerine bırakıyorum. Harika arkadaşlar. Oyunza kanalına abone olmayı ve hala beğenmediyseniz bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.